Ben Karşı Kerim, yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayağıdan beri video atmıyordum, evet. Takipten çıkanlar olmuş arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, rahatsızım. Bayağıdan beri video atmıyorum. Sebebi arkadaşlar rahatsızım ya. Bayağıdan beri bir rahatsızım. Daha yeni yeni düzelmeye başladık. Bugün de karne günüydü. İnşallah güzel geçmiştir sizin gününüz. Ben takdir aldım. Şimdiden söyleyeyim size de videoda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz yedi bin sekiz yüz on dört kupayız. yüz on sekiz elmasımız var. on, on tane kutu biriktirdim arkadaşlar. Hani daha biriktiriyorum arkadaşlar. Hesapladım, tam kırk beşe gelince arkadaşlar, yani şuraya gelince tam kırk beşe mega kutuya gelince Brawl Pass'i açacağım. Zaten tam yedi yüz yetmiş sekiz elmas. Şu yüz altmış dokuz, ay bir dakika. Şu yüz altmış dokuz elması açacağım arkadaşlar. yüz altmış dokuz elmasını açacağım. Öyle arkadaşlar. Bir de nickimi değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. Yakında onun videosu gelecek artık. Yarın öbür gün mü ne gelir artık arkadaşlar. Bu aralar sık sık video çekeceğiz arkadaşlar. Ara tatile girdik zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Ee, ne yapıyoruz bak. Neredeydi? Büyük kutudan bir çıktı. Hmm, nasıl oldu ben de bilmiyorum. yetmiş bir altın yazdım. Bir çıktı arkadaşlar. Ya sakın çekmedim diye değil arkadaşlar. Ben çekecektim de büyük kutudan dedim bir şey çıkmaz. Ama siz de haklısınız da neyse. Bak Max'e beş yüz bir metre beş yüz bir kupa yaptım arkadaşlar. Max'i bayağı zor yaptım. Günde yirmi otuz maç yaptım yani yapmak için. on dokuz rütbeydi. Eksi yedim. on beş rütbe oldu. Ondan sonra tekrar şey oldum. Ee, on dokuz yirmi diye gittim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ne video çekmişken dediğim şöyle bir maç atayım. Yok. Neyle girsem ya? Yılla gireyim. Arkadaşlar adamları demin bir yapmışım. Kalede şey var arkadaşlar. Kaleye koyuyorum Gale'ın şeyini, adamlar zıplıyorlar. Çıkamıyorlar. Bak bir daha yapacağım bak. Yerseler. Colt sakin ol Colt. Adam modemi söktü götürüyor ya. Hayır ya, çok kötü yere attım. Lan ölmedim. Gelmeyin. Bak, gelmeyin lan.
Nerede ben? Öldür koltuğunu. Öldür öldür öldür. Hayır. Benim yanıma niye atlıyorsun? Oğlum kol çok güçlü. Hadi Dynamike at gol be. Bak kalenin oraya gideceğim, o şeyi koyacağım. Lan, oğlum. Sen bir geri git bakayım. Tekrar gelelim biz sana. Oo, golda bak. Abi adamlar. Aa atamadım. Attı attı attı. Güzel. Şimdi alacağım ben onları. İki dakika bekleyin siz. Lan oğlum adamlar çok güçlü ya. Çıldırıyorum. Adamlar çok güçlü ya. Yapmayın ya. Abi ya. Abi ya. Yapmayın ya. Eksi dört yedik arkadaşlar. Onu yapacaktım size de neyse. Şimdi boş verelim. Arkadaşlar yakında ee, şey gelecek. İsim yenileme kartı falan. Bizim kulüptekilere söyleyeceğim bakalım ama yani bilmiyorum, o amarda yapamam ben. İsmimi söylemeyeyim arkadaşlar. O da bana sürpriz olsun. İsmimi yenilemek. Gördüğünüz gibi şuradan ücretsiz diyor. İçin elmas harcama gerekir. Bak, adınızı yalnızca bir kez ücretsiz değiştirebilirsin diyor. Bu hakkını dikkatli kullan. Daha sonra tekrar değiştirmek için elmas harcaman gerekir diyor arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli kullanmam lazım. Adımı S ile başlıyor arkadaşlar, ipucu. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yine sekiz bin kupa olurken de çektiririm arkadaşlar. on beş tatilde sekiz bin kupa olurum yani, o kadar değil arkadaşlar. Çekerim yani sekiz bin kupa olurken falan. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Geri geliyor, benim deniyor. Cevaplarınız soru.